Ardında seyircisinin büyük desteği var.
Bizim her şeyden önce içeride oynayacağımız bütün maçları kazanmamız gerekiyor. Bu da bunlardan birisi. Ankaragücü iyi takım ama kazanacağız tahmin ediyorum ve kazanmamız lazım.
Naše ambicije su zato da ovu utakmicu trebali bi da dobijemo.
Bizim seyircimizin önünde diyor, bizim takımımız diyor galip gelmesi normal yani.
Fenerbahçe güçlü bir takım. Biz de iyi takımız. Fenerbahçe'ye yani yenilmeye gelmedik.
Herhangi bir çekindiğimiz taraf yok. Lig maçıdır bu. Ee, Fenerbahçe'yle oynuyoruz diye de katı, çirkin bir defans anlayışı gütmeyeceğiz. Ee, kazanmanın yollarını arıyoruz.
İlk yirmi dakikada her iki takım da çok düşük bir tempoda oynuyor. Ankaragücü Fenerbahçe karşısında kendi temposunu kabul ettirmişe benziyor. Buschmann sol kanatta müsait bir durumda kendi vatandaşı Schumacher'le karşı karşıya ama Schumacher büyüklüğünü ve klasını konuşturuyor. Yine bir Ankaragücü atağı. Schumacher önlüyor, kalesinde tehlike var. Jovanovski ve yükselmekte olan kaleciye yapılan hareket faul. Ve ilk yirmi dakikadan sonra Fenerbahçe ve özellikle Rıdvan oyuna ağırlığını koymaya başlıyor. Şenol, Şenol'dan önce tehlikeyi uzaklaştırıyor Ankaragücü defansı. İsmail, kaleci Şenol ve Fenerbahçeli Şenol. Rıdvan ara pası son derece başarılı. Serdar'dan gelen top, Fenerbahçe'nin üç elemanları gol yapamıyor. Ankaragücü bu dakikalarda kontratak için pek istekli değil. Şenol, Oğuz, Turan, tekrar Oğuz. Oğuz'dan çıkan top gol pası. Offside itirazları var. Aykut çok başarılı bir şekilde yirmi dokuzuncu dakikada takımını bir sıfır öne geçiriyor. Ve hemen ardından itirazlar nedeniyle Ahmet kırmızı kart görüyor. Ankaragücü on kişi kalıyor. Golle birlikte Fenerbahçe oyuna ağırlığını koyuyor, temposunu arttırıyor. Serdar, Rıdvan istediği pası alıyor, birebir yakalıyor rakibini ve Turan'a o kadar güzel bir pas veriyor ki Turan'a sadece golü imzalamak kalıyor. Aynı golü bir kez de kale arkasından izliyoruz. iki sıfırdan sonra on kişi oynayan Ankaragücü'nün biraz canlandığını görüyoruz. İşte Buschmann sol ayağıyla çok sert vuruyor. Her iki direği de ziyaret eden top sonunda Hayrettin'den dışarı gidiyor. Karşılaşmanın ilk yarısı iki sıfır sona eriyor.
İlk yarıyı değerlendirerek ikinci yarı için ne tedbirler alındı onu söyler misiniz?
Şimdi iki sıfırdan sonra tedbir alacak halimiz yok. ikiden, ikiden sonra nasıl yetişiriz, nasıl e, arayı kapatırız ona tedbir diye bir şey yok ama Ankaragücü'nde kopma olur. Oynayan da oyuncu ama bazı güçlere karşı yapacak bir şeyimiz yok.
Međutim, a i sad smo jači za jednog igrača i mislim da bi bilo normalno da damo još koji gol.
Ee, bu ma- maç öncesinde söylediklerim yani ikinci devrede diyor daha bir kırk beş dakika daha var diyor. Mücadelemizi yapacağız. Rakibimiz bir kişi eksikle oynuyor. Zannedersen birkaç tane daha yani e, gol atıp yani sonuca gideceğiz.
Evet, ikinci yarıda Veselinovic'in tahmini tutuyor. Birkaç tane daha gol atabiliriz diyen Veselinovic ikinci yarıda istediği farkı yakalıyor. İşte tutulamayan Rıdvan, Şenol ve gole imzalayan Aykut. Fenerbahçe ikinci yarıya golle başlıyor. Golü bir kez daha izliyoruz kırk sekizinci dakika ve Aykut'un golüyle Şenol üçüncü kez mağlup oluyor. Ve hemen bir dakika sonrası bir yakın direk. Bu kez de golcü Buschmann direğin altına vuran topa büyük kaleci Schumacher'in yapabileceği bir şey yok. Skor üç bir oluyor. on kişi oynayan Ankaragücü üç birden sonra biraz ümitleniyor, temposunu arttırıyor ama eksik oynamanın bedelini çok ağır ödüyor. Ceza alanı içerisinde oyun devam ediyor. Müdahale kurallara uygun ve korner atışını altmış birinci dakikada paslaşarak kullanıyorlar. Rıdvan ikili mücadeleyi tercih ediyor. Bir ara pası ve hatalı pas. Ve sonrasında kaptırdığı topu kazanan Rıdvan gol açısını buluyor ve vuruşu Şenol'u bir kez daha mağlup ediyor. Fenerbahçe dört, Ankaragücü bir. Golü bir başka açıdan tekrar izliyoruz. Fark ettiğiniz gibi artık gol atan, gol attıran, gol için Türkiye'nin en iyi servis yapan oyuncusu Rıdvan var oyunda. Ve bütün ağırlığını Ankaragücü defansına hissettiriyor. Ve ilerleyen dakikalarda sürekli Fenerbahçe atakları. İkinci yarıda oyuna giren Hakan. Sol kanatta Şenol, vuruş out. Oyunun son on dakikasına girdiğimiz sırada birçok gol fırsatı yakalıyor Fenerbahçe, ancak bunlarda kaleci Şenol başarılı. Oradaki müdahalede futbol kurallarına uygun top ele çarpıyor, devam ettiriyor Oğuz Sarvan. İsmail, bir hata, Hakan önünü boşaltıyor, bir türlü pas ve gol açısını bulamıyor. Son olarak Erdi'nin şutu, o da ikinci yarıda oyuna girmişti, üstten dışarıya gidiyor. Ve defanstan uzaklaştırılan bu top, Aykut topu çok başarılı bir şekilde çalıyor. O amaçsız top gol pası oluyor. Aykut ve Rıdvan ikisi yan yana gelince gol çok kolay. Önce topu kaybediyor ama Aykut'u buluyor Rıdvan ve Fenerbahçe seksen dördüncü dakikada beş bir öne geçiyor. İşte Aykut ve Rıdvan.
Golü bir kez daha izliyoruz. Karşılaşmanın son dakikalarında artık sahanın her yerini kullanan ve tutulmaz deparların sahibi Rıdvan. Bir servis daha, bu kez Aykut çabuk yetişemiyor. Ve kalan dakikalarda başka gol yok. Karşılaşmayı Fenerbahçe beş bir kazanıyor.